Herkes tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft Modlu Survival serimize kaldığımız yerden kapı gibi, taş gibi, barut çocuk Emad Naghi ile, yani en sevdiğim YouTuber arkadaşım Emad Naghi ile devam ediyoruz.
Ya
Arkadaşlar beni Furkan videosunda çok güzel linçlemişsiniz. Allah razı olsun hepinizden.
İyi yapmışlar.
Demişsiniz ki hay şey yazmışlar. Niye en çok sevdiğin YouTuber arkadaşın Lemur değil miydi? Arkadaşlar hepsini çok seviyorum. Videoma gelen bütün arkadaşlarımın hepsi benim en sevdiğim YouTuber arkadaşı.
Ama en sevdiği benim.
Tabii ki de en sevdiğim Lemur arkadaşlar. O tartışı...
Çünkü bugün abi ne oldu biliyor musun?
Aa, bir şey diyeceğim. Bugün ne gibi çocuksun Emat'cığım?
Ha işte onu diyeceğim.
Söyle. Evet, unuttuk.
Bugün en sevdiğin YouTuber benim. Çünkü bugün özel zeytinyağı gibi çocuk olduğum her konuda üste çıktığımı biliyorsun abi.
Evet. Bugün evet arkadaşlar, bu sefer Emad'a gerçekten gerçekten bu sefer Emad'a hak veriyorum.
Her konuda haklıyımdır.
Zeytinyağı gibi her şeyde üste çıkıyor. Geçen videoyu izlemediyseniz size rica ediyorum şiddetle gidin izleyin.
Ya.
Çok efsane bir şey yapmıştık pizzacılıkla ilgili.
Çalış ulan çalış.
Bu hala geçen bölümün etkisinde kalmış. Oğlum sen nasıl bir insansın Emad ya?
<laughs> Abi ama çok iyi değil mi?
O kadar...
Sen orada iş yaparken geldim bir anda burada taht kurdum.
Neyse sen benim gönlümde taht kurdun deyip böyle de Emad'ı böyle biraz şey yap.
Oo, chat ne diyor bu?
Oo! Tabii ki de öyle bir şey yok. Şaka yapıyorum. Ciddiye almayın.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, şimdi bu videoda arkadaşlar doğru.
Like attılar mı abi?
İlk öncelikle kanalıma abone değilseniz bakın şu anda kanalıma abone oluyorsunuz. Bir dakika Emad, likeden önce abone olan arkadaşlar bakın telefonlarınızda bir tane zil işareti var.
Evet.
Lütfen o zili açın, rica ediyorum açın. Teşekkür ederim. Açarsanız beni mutlu edersiniz. <laughs> Bir de like atarsınız. Arkadaşlar bu serinin like'ı düştü ya. Ben bunu böyle 50 bölüm yapmak istiyorum. Lütfen like atın. Bugün biliyorsunuz ki arkadaşlar iPhone 12 piyasaya geldi. Dün 512 GB RAM'lisinin fiyatına, RAM'li diyorum üzerim. Hafıza çok ya yani 512 GB hafızalı bir iPhone 12 20 bin liraya satılıyor.
Rem mi? Ne? Aa! <laughs>
Biz de bunu ancak oyunda yaparız dedim. Ben de bir iPhone modu baktım Emat'cığım. Bak şimdi sana ve bana.
Yeah! Sponsorluk aldı. Kesin sponsorluk aldı, haber vermedi.
Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim, inşallah bir gün Apple'dan da sponsorluk alacağım günler gelir. Bak Samsung'dan almıştım.
Apple.
Samsung olmuştu. Şimdi sırada gözleri şeye dikleydi onun adı.
<laughs> Steve Jobs. Şş, alo.
Mezarından mı kaldıracaksın adamı?
<laughs>
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Evet, sana da yapayım mı bir tane iPhone? Aa, yapayım.
Abi yani mantıken iletişim kuracağız.
Mesajlaşabiliyoruz. Gerçekten mesajlaşabiliyoruz ama dalga geçmiyorum. Ha, öyle bir mod. Fotoğraf da çekebiliyoruz.
O zaman yapma.
Evat'cığım.
Yeterince mesajlaşıyoruz.
Şimdi bir şey diyeceğim. Emad gel bakayım. Bana bir 10 tane elmas ver bakayım kardeşim.
Geldim abi.
Hani hayatta 20 bin liraya satıyorlar. Biz de senden 10 elmas. Hadi. Ya inek mi veriyorsun? Vere vere bir de ben itiz. Al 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 ta gel gel veriyorum oğlum, al al.
Kaç, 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 oyaladın. Oyaladın, kaç.
Al zeytinyağını geri al.
Dur ne?
<laughs> Sana al Emat.
Ya. <laughs> Bu yeniyor mu?
Bak bu senin iPhone'u. Bu benim iPhone.
Aa!
Arkadaşlar bakın şimdi. iPhone'a tıkladım. Burada bak resim yapabiliyorum telefonumda, görüyor musunuz? Bak böyle resim yapıyorum. Ana sayfaya geri dönüyorum. Aa, harita var.
Oha!
Bir şey diyeceğim.
Çok efsane.
Do you have any apple?
Aa, oyun bile var oğlum. Minecraft oğlum, oyun açtım bildiğin. Steve koşma oyunu oynuyorum şu anda. Oğlum bu ne efsane bir şey gençler. Çok iyi değil mi?
Abi, evet gerçekten oyun bu.
Gerçekten bildiğiniz oyun oynuyoruz.
Elma yakalamaca.
Sen elma, ben koşmaca açtım. Sen elma yakalamaca mı açtın?
Evet.
Bir şey değil.
Koşmaca ne?
Şimdi seni arkadaş olarak ekleyeceğim ama nasıl ekleyeceğim?
Nasıl arkadaş olarak?
Emad Çılgın.
Ben şu an oyun oynuyorum. Beni ekleme.
Şu an dur, seni arkadaşlık olarak dur. Nasıl atacağım ben sana arkadaşlık? Telefonumu alıyorum elime. Emad sen de mesajları açsana en sondaki şey. Bakalım birbirimizi nasıl ekleyeceğiz? Basılı tut.
Dur.
Basılı tut.
Açtım.
Kompasın yanında şey var. Mesaj var 3 nokta, ona bassana. Orada...
Bastım. Ne yapacağız burada? Sağ sol var.
Evet, artıdan beni görebiliyor musun artıya tıkladığın zaman?
Buğra.
Hıyar Emad.
Aa, ekledim. İsmini yaz.
Ekledin mi? Aa öyle mi?
Evet.
Emad Naghi alt tire K öyle mi yapacağım? Aa evet ekledim.
Mesaj attım.
Evet.
<laughs>
Çılgın. Dur. Aa, tabii. Aa dur Emad gel. Aa, aa, ne haber yazdı. Oha. Bir dakika. Ha. İyi canım, senden ne haber? Ay ben <laughs> abi ben abi. <laughs> Abi süper bir şey. Instagram Buğra Kazancı takip edin. Arkadaşlar Instagram'dan takip etmiyorsanız tanışalım mı?
Hayda.
Ben senin bildiğin dur bildiğin dur yazamadım ya. Aa yazamıyorum. Dur ya bir dakika. Ben senin bildiğin Minecraft oyuncularından değilim.
Ya git. <laughs>
Ben <laughs> evet efsane bir şey.
Adını lütfeder misin yazdım.
Arkadaşlar.
Ben de tam bir beyefendiyim.
Aa fotoğraf çekebiliyorum. Bak çekti.
Nasıl?
Aa bak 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 evet bak şeyi aç. Fotoğraf işareti var. Onu açıyorsun. Resim çizme. Üstünde fotoğraf var.
Okey.
Dur Emad bana baksana be. Çabuk bana bak. Poz ver. Poz ver çabuk.
Aa!
Poz ver.
Merhaba.
Merhaba. Hop. Çektim. Şimdi dur bir.
<laughs> Bir dakika dur.
Bunu.
Lan bu bildiğin gerçek şeyden de daha kaliteli ha.
Dur. Oğlum ana sayfamda senin fotoğrafın oldu lan. Hayır bunu istemiyordum arkadaşlar. Emad niye benim profil şeyim oldu?
Abi çektim fotoğrafını.
Dur bir şey diyeceğim Emad. Bu elma yakalamaca nasıl bir şey? Aa, arkadaşlar çok iyi bir şey bu ya.
Elma yakalıyorsun.
Bir şey değil, bu video deli gibi like atın ya.
Aa, müzik var.
Bu serinin diğer videolarını izlemediyseniz arkadaşlar, kanalımı ilk kez izliyorsanız böyle çok değişik seriler var kanalda, izleyin yani. Bayağı uğraşıyorum modları bulmak için. Emad başka ne var sende?
Abi müzik müzik.
Giriyorum hemen de. Müziğe giriyorum. Şuradan kırmızıyı çalalım. Yok bizim favorimiz bu değildi ya. Yayın craft'ı çaldığımız hangisiydi?
O yok, o burada yok, o burada yok.
Ya yok bu.
Ya o çok iyi bir remix.
Neyse. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık ikimizin de Emad'la birlikte iPhone'larımız var. Emad'cığım iPhone'um şekil. Lütfen önümden çekil. Çok iğrençti değil mi?
Mesaj geldi, bir dakika arkadaşlar. Emat'ta. <laughs> Biraz sus. Ya sen nasıl bir insansın?
<laughs>
Arkadaşlar bu bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bak şey yorumlarda çok güldüm. Harika derecede güldüm. Bir Buğra atasözü der ki gelecek bölüm devam ederiz. Böyle yazmış.
Aa bir dakika, bir şey diyeceğim.
Efendim.
Gençler yorumlara Minecraft isimlerinizi yazın, sizi de ekleyelim.
Aa evet, Minecraft adlarınızı yazın.
<laughs>
Çok mantıklı. Mesela dur bakayım. Hilal'e eklemeye dur, Oğuz'a ekleyeceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Canım kanka.
Ve ben Hilal ablayı ekleyeceğim.
Dur, Oguz Aslan'dı değil mi? Oguz Aslan. Attım. Aa gözükmüyor. Galiba oyunda yok diye.
Evet, o yayında yok diye eklenmiyor.
Çekik. Ya tüh olsaydı da.
Ama biz bir şekilde ekleriz. <laughs>
Buluruz onları. Neyse şimdi arkadaşlar bu bölümde aslında yapacağımız şey bir telefondu. Bir de Emat bizim uçak kim parçaladı? Kimi hangimizin envanterindeyse büyük ihtimal sende.
Ben de olabilir, bir dakika.
Sende. Şey gideceğiz arkadaşlar. Jungle'da bir yer buldum. Oraya giderken 4 element getirmemiz gerekiyor Emat. Bir tanesi evet.
4 element mi? Ateş, su, toprak, tahta.
Tahta mı?
Evet.
Zoruna mı gitti demen gerekiyor.
<laughs>
Evet. Şimdi kaplumbağa pulunu alacağız arkadaşlar. Şurada nether taşını ısıtıp nether tuğlası almamız gerekiyor. Bir tane nether tuğlasına ihtiyacımız var. Şöyle bir tane nether tuğlası alacağız. Sonra ne vardı? Blaze çubuğuna ihtiyacım var Emat. Şurada vardı değil mi? Bak. Blaze çubuğunu alıyoruz kardeşim benim. Toz yapıyoruz. Sonra bunları koyuyoruz. Dördüncü elementimiz neydi Emat? Biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun ya?
Bildiğin şu an elementleri sıralıyorum. Bak buraya not almışım.
Tahta. <laughs>
Hayır. Magma kremi var mı Emat chestlerde? Çabuk magma kremi ara.
Magma kremi.
Yoksa Nether'a gideceğiz. Hayır ya vardı, biz bulmuştuk bir ara.
Ulan
Bir ara mı?
vardır.
Bak bak çabuk bak buralara bak. Oğlum yine.
Nedir go var?
Var mı? Nerede?
Yok.
Orada yok mu? Arkadaşlar nedir ne değildir görüntü bize nedir yolları.
Bekle dur. Ya.
Emat vur kardeşim. Vur bakalım, öldürmeye çalışalım. O kadar kılıç.
Sen şey yap abi, sen devam et, ben telefonla konuşuyorum.
Emat sakın bir şey yapma. Tamam magma kremi çıkardım arkadaşlar.
Evet abi, evet.
Direkt.
25'e anlaşalım abi.
Emat saçmalamayı bırak.
Peki abi, tamam.
Bak şu telefonu yaptırdığıma beni pişman etme çocuk. Gel bakayım şuraya. Aa, ya sen nasıl bir insansın?
Gelin lan buraya.
Evet birazdan dünyanın en güçlü kılıcını almak için arkadaşlar deli gibi bosslarla savaşacağız. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Evet gel.
En güçlü kılıç mı?
En güçlü kılıç. Emat seni jungle'ın içinde çok değişik bir tapınağa getirdim. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne tapınağı, zehirli sarmaşıklar var burada bir sürü ya.
Baksanıza şimdi bu kılıcı almaya çalışırsam bu taş kılıç değil. Bu kılıç biraz daha evrim geçirecek.
Aa.
Bakın şimdi burada her bir elementi simgeliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ilk elementi koyuyorum.
Ateş.
Gördün mü? Ateş elementi şu anda karşınızda. Diğer element tuğla elementini koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Ula ne ya? Toprak mı? Ne bu?
Emat ne saçmalıyorsun? Adam hala Goran'ın etkisinden çıkamadı.
Ya.
Buraya ise kaplumbağa kabuğu pulu koyuyoruz görmüş olduğunuz gibi.
<laughs> Aha ne alaka lan?
Oğlum çok havalı durmuyorlar mı Emat? Bak Emat çarp. Kutsal taşa tükürülmez Emat.
Kutsal taşa tükürülmez izleyenler.
Ne yapayım? Tulumbadan su mu çekeyim?
<laughs> Evet, en son kutsal taşı sen koymak ister misin magma kremine?
Tabii ki de bu şerefe nail olmak benim için bir zevktir.
O zaman al ve bu şerefe sen layık ol. Arkadaşlar görmüş oldunuz. Evet ama koyduktan sonra...
Burada şey kim? Adı neydi?
Ha.
Kime sesleniyoruz tam olarak? Şimşeklere mi?
Goralılara. Şu an Goralılar bizi duyuyor.
<laughs> Yüce Gorallar, bize bu kılıcı bahşedin.
Evet. Hadi. Koy. Ya sen nasıl bir insansın ya?
Olmadı.
Sen gittin onu oraya tıkladın ya.
Ya.
Şu içine doğru bloğa tıkla şunu.
Ha tamam. Yüce Gorallar affedin. Oha!
Ben göremiyorum.
Evet.
Ya sen ne yapıyorsun?
Orada ışık yanıyor.
Ya yüce Goralılar şimdi bahşedin. Bu çocuk bahşedemedi ya.
<laughs>
Sen nasıl bir insansın? Evet. Dur kılıca tıklıyorum.
Olay çık.
Kılıca tıklıyorum bak. Kılıcı çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkıyor. Güç geliyor.
Aha!
Geliyor. Çıkıyor.
Ben tıklasam ne olur?
Çıkıyor. Sen tıklasan bilmiyorum ne olacak. Çıkarmaya çalış. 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 Çalış.
Çık ulan!
Çıkıyor.
Ay, yüce Goralılar!
Çıkıyor. Yüce Goralılar bize bu kılıcı... Aa çıkıyor. Çıkıyor bak çok az kaldı. Çok az kaldı.
Lan hadi!
Görüyor musun? Hadi aa çıktı yerinden. Ne yapacağız şimdi? Çıkıyor. Bu bildiğin geliyor Emad. Biz bir şey diyeceğim.
Bende çıkmıyor.
Şuna nasıl bende çıkıyor? Bir dakika bırak bakalım. Yukarı Hay, aa çıktı.
Bence sende sıkıntı var.
Yavaş yavaş çıkıyor.
Ulan sağda solda kimse yok aslında.
Evet şey yapma dur.
<laughs>
Kılıcı bir rahat bırak. Arkadaşlar şimdi yanlış hatırlamıyorsam bunun bize böyle yaratıklar çıkarması gerekiyor. Ah bak kılıç renk değiştirdi. Görüyor musun? Ne oldu kılıca?
Ulan ben kılıcı görmüyorum ki.
Kılıcı şu anda bir kelebek tutuyor arkadaşlar. Kelebek gibi bir şey var, kanatları var. Ne yapacağız biz bu kılıca? Yüce Goralı.
Burada mı hala kılıç sende?
Aa geri girdi içine. Gençler kılıç yerinden çıkmıyor. Galiba sebebi Emad kutsal taşa tükürdüğü için. Olay bunlar ya.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Emad kutsal taşa tükürdün mü? Doğruyu söyle.
Hayır abi. Öyle bir şey yapar mıyım ben?
Arkadaşlar bu modu bilenler lütfen yorumlara yazsın. Normalde burada yaratıkların çıkması gerekiyordu. Biz o yaratıkları kesecektik. Ondan sonra da kutsal kılıcı alacaktık. Emad galiba tükürdüğü için olmadı. Kusura bakmayın.
Dur dur kıpırdama, foto alıyorum.
Ya dur dur, nerede? Nereden çekiyorsun bizi?
Ortaya geç, ortaya geç.
Geçtim geçtim, kılıcın yanına geçtim.
Arkanı dön, arkanı dön.
Döndüm. Göremiyorum seni Emad.
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı.
Ha ha ha. Çek kardeşim beni bakayım.
Dur orada.
Duruyoruz.
Hop çektim.
Çektin mi?
Wallpaper update dedi.
Bir şey diyeceğim. Ben de şimdi şuradan bir kutsal taşın fotoğrafını çekeyim arkadaşlar. O kadar şey yaptık, bir dakika.
<laughs>
Kutsal taş böyle sen de şey.
Aa dur dur, şey resmini çekeyim. Fotoğraf makinesi var bende.
Aa dur dur. Dur bir şu biraz daha yukarı çıkıyor.
Eve atarız.
Aa fotoğraf makinesi var mı? Kutsal taşın fotoğrafını çek.
Var var.
Çabuk çek. Dur.
Bekle.
Ben de geliyorum. Çabuk.
Hazır mısın?
Hazırız. Çek bizi Emad. Çekiyor musun?
Hoppa çektim.
Adamsa. Aa dur dur dur.
Al abi.
Kılıç geldi bir dakika. Şimdi kılıca vuruyoruz arkadaşlar. Normalde buraya böyle vurup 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 kılıcı almamız gerekiyor. Ama alamıyoruz ya. Niye böyle?
Abi kılıç bence bize küs.
Arkadaşlar bunun sebebini bilenler lütfen yorumlara yazsın. Bundan önce Furkan Yaman'la bir video çektik. İzlemediyseniz ekranda Orkun Işıtmak'la ilgili efsane bir Minecraft videosu hazırladık.
<laughs>
İzlemeyenler tıklaması gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümde görüşürüz.